Bazı menajerler Türk futbolunun fragmanını izletiyor. Fark kapanıyor. Fenerbahçe istediği santraforu kadrosuna katmak üzere. Tarihin en pahalı transferi o olacak. Ayrılıklar var ve Mourinho'nun istediği kanat futbolcusunu öğrendik, açıklayacağız. Evet, gündem Fenerbahçe'den Sarı Lacivertli ekibe gönül veren, karteli Sarı Lacivert atan taraftarlara selamlar göndererek yeni bir YouTube videoma merhaba diyorum. Bu arada aksesuarımı şöyle kendime doğru çekeyim, biraz zenginlik kalsın. Ve şunu da belirteyim ki bir stüdyo hazırlığı içindeyiz ve maliyetli olacak. Bu yüzden birkaç güne ihtiyacımız var ve yakın çekimi yapıyorum ki etraf boş gözükmesin diye. Bu bilgiyi de vereyim arkadaşlar. Sizler bizdensiniz. Haliyle anlayışla karşılayacağınızı düşünüyorum. Bu ara yine yakışıklı gelmişim, öyle düşünüyorum. Bu yaş tarzı var ya arkadaşlar. Yaş olayı bazen insanı şeye sokabiliyor. Ben de o girenlerden biri oldum galiba. Sarı Lacivertli ekibin yeni dönem formaları kapış kapış gidiyor. Gelen bilgiler bu yönde. Şimdiden sipariş veren, hatta yüklüce sipariş verenler de var. Ve Sarı Lacivertli ekip bir yandan da anlaşmalar imzalıyor. Yani çıngır çıngır paralar gelecek ve cebe inecek, kasaya girecek ve diğer taraftan dört bir koldan Mario Branco, Acunılıcalı Mourinho'nun isteklerini yerine getirmek için Başkan Ali Koç önderliğinde çalışmalarını yürütüyor. Şuradan başlayalım arkadaşlar. Şimdi Fenerbahçe'nin ha, saatini takmayı unutmuşum. Orada bu arada takarken devam edelim. Espri de katalım. Futbol deyince biraz da gevşemek lazım. Yani bir strateji oyunuydu. Sonrasında kavga oyununa dönüştü. Şimdi nereden başlayacağım şaşıracaksınız. Fenerbahçe'nin talip olduğu futbolcular var. Mourinho dediğiniz zaman gelmeyecek olan futbolcu yoktur diyordum. Türkiye bir cennet vatan. Üç tarafı denizlerle çevrili, her bölgesinin ayrı bir güzelliği, rengi olan ve gerçekten birçok turiste, Finlandiyalısı, Almanıdır, şudur budur. Akdeniz sahillerine gidin, hep onlarla dolu. Artı Ruslar, yani dönemden döneme değişen, yılda on iki on beş milyon civarında turist karşılayan bir ülkenin transferdeki sıkıntıları neden olsun diye sorabilirsiniz. Neden futbolcular Türkiye'yi tercih etmezler diye bu düşünürken hemen ifade edeyim. Fenerbahçe ve buna benzer diğer kulüplerin talip olduğu futbolculara başka kulüpler talipse, bilhassa Türk futbolunda geçen sezon yaşanılan kötü görüntüleri, o kavgalar olsun, benzeri hadiseler olsun ve şu kirli futbol adına ki Futbol Federasyonu'nda dahil etmek üzere fragmanını izletiyorlar. Onların aklını çelmek için izletiyorlar. Maalesef böyle bir durum var ve bazı futbolcular da bu yüzden düşünmek için, hani bir adım atıyorlar ya, gelirken düşünmek için bir anda frene basıyorlar. Böyle bir durum söz konusu oluyor ve bu aynı zamanda maliyetlerin de artmasına sebebiyet veriyor.
Üzülerek belirtiyorum ki futbolu yönetenlerin kulüplerin başına açmış olduğu sıkıntılardır. Bu konuda bakalım neler yaşanacak. Gerçi on sekiz Temmuz akşamı her şey değişiyor olacak diye bekliyorum. Evet, fark kapanıyor. Fenerbahçe'nin bir numaralısı. Bakın Mourinho'nun vermiş olduğu listede neydi benim oğlum bana getirin dediği ve Fenerbahçe tarihinin en pahalı transferi olacak. Cengiz Ünder'i sollayacak olan üst üste yapılmış olacak. Yani geçen sezon Cengiz Ünder on beş milyon euro. Şimdi bahsedecek olduğum isim yirmi milyon euro. İyi para olacak. Mario Branco ve Victor Orta görüştüler. İki takımın sportif direktörleri Sevilla'nın ki bu arada Sevilla fair play'e takılma durumu var ve geçen sezonu kötü geçiren yirmi takımlı ligde on dördüncü olan Sevilla bütün kadrosunu satışa çıkardı ve en değerlisi olan santraforu kaldı ki kırk sekiz golün neredeyse yarısına yakınını bahsettiğim El Nesri attı arkadaşlar. Şimdi soru şu, diyorlar ki Fenerbahçe'nin gündeminde değil, yani olay büyüdü, gidiyor, fark kapanıyor, görüşmeler yapılıyor. Ötesinde şunu soruyorlar, e, oyuncu olumlu ya da olumsuz dönüş yapmaksızın Fenerbahçe başka bir futbolcuya dönmeyecek. Orada da ilave bir bağlantı yapacağım. Şimdi oyuncu olumlu ya da olumsuz bir görüş belirtmezse futbolcu için pazarlıklara koyulmazdı. Evet, oyuncudan yana sıkıntı yok, ikna edildi. İsteyenleri çok ama Fenerbahçe en ciddi teklifle yaklaştığı için Sevilla güncel piyasa değerine yakın bir bedel istedi. Hatta üzerine bir bedel istemişti ve yirmi beş milyon eurodan yirmi milyona gelmek üzereler direkt Fenerbahçe kaynaklarım arkadaşlar. Sarı lacivertler bu transferi bitiriyor. Artı diğer isimlere şu an hiç yönelmiş değiller. Çünkü biraz evvel de belirttiğim gibi, söylediğim gibi Mourinho'nun istediği santrafor o. Niye onu istiyor? Çünkü boylu postlu, koridor açabilen, ayağında top tutabilen, takımı rahatlatabilen, o top tutuyor ya, top tuttuğunda rahatlatabilen, dinlendirebilen ve ötesinde bitirici özelliği olduğundan ötürü bu transferi istiyor. Gayet de normal ama bir Jardel aklınıza gelsin. Hani Galatasaray'ın yıllar evvel transfer olarak yirmi milyon euroya kadrosuna katmış olduğu Brezilya santrafor gibi aynı bedele mal olmuş olacak. Tuzlu bir transfer olacak ama bundan sonra Fenerbahçe özellikle Mourinho'yu getirdikten sonra ve özellikle açılan makastan ötürü, o şampiyonluk makastan ötürü artık üçüne beşine bakmaksın nokta ve az sayıda transfer yapacak. Bakın nokta transfer başka, az sayıda transfer başka. Transfer yapmak için transfer yapmayacak ve azalan kadrodaki o giderleri, masrafları da bir şekilde karşılamış olacak. Yani kazan kazan formülü devrede olacak.
Biz şimdi Fenerbahçe'yi nasıl hatırlıyoruz? Gelişi güzel, çok sayıda transfer ve bol transferle geniş bir kadro. otuz sekiz kırk kişilik kadro ama gelin görün ki her birinden faydalanamıyorsunuz ve boşa giden paraları, saçan paralar söz konusu oluyordu. Ve bu arada hatırlatayım arkadaşlar, atladım. Biraz da dalgınlığıma verin. E, kanalımıza abone oluyorsunuz. Teşekkür ediyorum. Daha çok abonelikler bekliyoruz. Şöyle yirmi beş bin abone olursa iyi olur. Ve Fenerbahçe formaları içinde ilgi artarken ben de birkaç tane alacağım arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Zaten bir şey de kazanmıyoruz ama yine de Fenerbahçe forması gardırobumuzda bulunsun istiyorum. Şimdi yüzde yüz bir transfer olmadı. Henüz bitmedi ama bitmek üzere ve Fenerbahçe için buradan dönmez. Bunu söyleyeyim. Ve şu şarkıyı da söyleyebiliriz. Gel buradan gidelim biz başka yerlere. Fenerbahçe için düşmeyelim dillere. Fenerbahçe almak istedikten sonra alır. Böyle yirmi milyon euro gibi bir rakam gözden çıkardıktan sonra Periştahı da olsa gelir. Şimdi bir El Kaabi haberi vereceğim arkadaşlar. El Kaabi Fenerbahçe'ye önerilen iyi bir santrafor. Bunu belirteyim. Mourinho okey derse İstanbul'a inecek. Sıkıntı yok. Oyuncuya kulübü Olympiakos'tan ve Arabistan'dan ilgi var ve oyuncu tarafı kendine çok güvendiğini ifade eden gazeteci arkadaşlarım oldu. Bakın şimdi her haber birebir dinlenemez ki bir ekip işidir. Çalıştığımız kurumda da böyle sekiz on tane Fenerbahçeli gazeteci var arkadaşlar ve bilgi almak da böyle olmuyor. Bu aramızda da paslaşıyoruz. Şimdi El Kaabi ben tanıyorum, iyi tanıyorum ama hani El Nesri ile yan yana koyduğumuz zaman farklı cümleler kurabiliriz. Ama oyuncu tarafı kendine çok güveniyormuş ve gelmeleri halinde birinci santrafor olacaklarına inanıyorlarmış. Umarım olur diyeceğim ama şu anda değil. Mourinho okey dedikten sonra şu an demiyor ve ilk etapta Fenerbahçe'nin istediği ve bitirmeye yakın olduğu isim En-Nesyri, bunu söyleyelim. Peki Ceku ne olacak? Şimdi bu arada El Kaabi bekliyor. Neyi bekliyor? Fenerbahçe bekliyor. Tatilde olur aldıktan sonra gelecek, almayacak. Almadıktan sonra ya kulübüyle ya da Arabistan'da bir kulüple sözleşme imzalayacak. Ceku için bir bilgi vereyim. Kaldı demek için erken diyen arkadaşlarımız var. Ben söylüyorum arkadaşlar, Ceku gitti. Ve Fenerbahçe'nin sol kanadı belli oldu. O isim de Jota Silva, ipucunu verdim sizlere. Araştırın, o konuyla ilgili bizzat Acun Ilıcalı'nın takibinde olduğunu, yani işin onda olduğunu söyleyerek videomu daha fazla uzatmak ise burada noktalıyorum. Ve beni izleyip dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum.